Teknokent teşvikleri hakkında ne kadar bilgi sahibisiniz? Bu sorunun yanıtı, firmanızın geleceğini belirleyebilir. Türkiye'nin teknoloji ve inovasyon alanındaki kalkınma stratejisinin kalbinde teknokentler var. dört bin altı yüz doksan bir sayılı kanun, bu bölgelerde faaliyet gösteren firmalara birçok teşvik sunuyor. Kurumlar vergisi istisnası, K D V istisnası, gelir vergisi stopaj teşviki, bunlar sadece başlangıç. Ancak bu teşviklerden yararlanmanın en kritik şartı, aylık muafiyet listelerinin zamanında sunulması. Zamanında sunulmazsa teşviklerden mahrum kalabilirsiniz. Daha da kötüsü, Teknokent'teki varlığınız tehlikeye girebilir. yedi bin iki yüz altmış üç sayılı kanun, yükümlülüklerinizi yerine getirmemeniz durumunda kira sözleşmenizin feshedilmesine neden olabilir. Bu nedenle, muafiyet listelerinizi eksiksiz ve zamanında sunmak hayati önem taşıyor. İFASTURK olarak, Ar-Ge ve Teknokent muhasebe hizmeti sunuyoruz. Daha fazla bilgi için ifasturk nokta com nokta tr adresini ziyaret edin.